Sokak ve isimlerin değiştirilmesi, e, ilçemiz sınırları içinde bulunan yazımız ekinde çizelgede cadde ve sokak isimleri değiştirilmesini diye demişiz. Adana, Adıyaman, Diyarbakır, Gaziantep, Hatay, Kahramanmaraş, Kilis, Malatya, Şanlıurfa, Osmaniye olarak altı Şubat depreminin yakalanmasından dolayı ilçemizde e, ilgiyi ve deprem gerçeğini hatırlatmak üzere altı Şubat sokağa vererek yan paralel sokaklarının da depremde zarar görmüş e, illerimizin adı vermesine oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. on bir ili kapsayan bir depremle uyandık. Depremden sonra herhangi bir görevlendirme e, gelmeden e, Pazarcık'a gittik. Giderken bir başkan yardımcım e, on üç müdürle beraber gittik. İlk gittiğimizde e, büyük bir felaketin olduğunu gördük. Orada e, giderken kendi Müge Anlı aşevimizle beraber gittik. Küçük bir araba ama yürekleri ısıttık. Sabah çorba verdik. Sonra tekrar döndük burada. Yahşihan'da bir kampanya başlattık. Oradaki eksiklikler özellikle sıcak ekmek, e, su ve e, hijyen malzemeleri yoktu. Yaklaşık ilçemizde bir ay içerisinde otuz yedi tır dolu dolu erzak götürdük. Ve Pazarcık'ta e, altmış personelim, iki başkan yardımcım, on müdürle beraber kırk beş gün süreyle orada kaldık. Ve dönüşte e, Türkiye'de bir ilk olarak canlı yayında kampanya düzenledik. Kampanyayla beraber toplanan bağışlarla konteyner köyü kurduk. Bu ilçem için, şahsım için güzel bir şeydi. Şeyh Edebali'nin Osman Gazi'ye öğüdü aklımıza geldi. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. Biz e, felaketten çıkarttığımız dersler oldu ilçemiz adına. Hemen e, Yahşihan Belediyesi e, Afet İşleri Müdürlüğü'nü kurduk ve kadrolu bir müdür atayıp on altı tane personelimizi eğitimde bulundurduk. İlçemizde e, sınıflarda, okullarda depreme hazırlansın çocuklarımız diye eğitimlere başladık. Apartmanlarımızda da, binalarımızda da e, deprem dayanıklı testlerine başladık ve toplanma alanlarını çıkarttık. Bu meclis toplantımızda e, unutulmasın diye bir ilçemizin yeni açılan bir yerine altı Şubat Caddesi, sokakların da on bir ili isimlerini vererek taçlandırdık ve unutulmasın dedik. Neydi?
Ee, işte Kahramanmaraş, Gaziantep, Osmaniye, Adana, Malatya, Adıyaman isimlerini vererek ilçemizde altı Şubat depremini unutturmamak ve nesillere aktarmak için sokak kurduk. O yüzden de meclis üyelerime de teşekkür ediyorum.
Ekibi gereken çalışmayı yaptı.
Şimdi sabah benim... Siz nereden geldiniz?
Geçince bak insanlar toplu olarak görürsün. Toplu olduğu yerde dağıtın.
Tamam.
Geldi mi Samet?
Geliyor. Tamam. Bir dakika. Dur.
Bekle, sakin sakin.
Hadi hadi. Hadi Allah'a çok şükür hadi. Tut, çok güzel. Tamam, sakin. Sakin sakin abim, sakin. Sakin abi, kafan kaldırma.
Arabada.
Burada mı?
Hemen arabada.
Eyvallah abi.
Çöpleri de bunun içine atalım da. Var mı da? Var mı yapabileceğimiz bir şey? Allah yardımcınız olsun. Şöyle tek sıra olursak herkese yetecek kadar var.
Bizim başkanımız olsun. Hayır, susmam ben susmam. Ben
Burası senin. Hadi bakalım.
Tamam abim benim, canım yerim. Sen bana onun
Moral kardeş olduk artık, kardeş, kardeş ilçeyiz. Değil mi? Yahşan'a götürürüz değil mi? Bazlama da var, şey de var.
Ha şimdi dolduruyoruz işte.
Tüm detaylarıyla aşama aşama birlikte uygulayacağız.